İyi günler arkadaşlar. Yatırım serimize devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz gümüş fonları. Evet, hepimizin bilmiş olduğu Tefas platformuna, ana sayfasına girdiğimiz zaman karşımıza böyle bir tablo çıkıyor. Şimdi burada önemli olan aradığımız fonları nasıl bulacağımız. Şimdi gösterge olarak burada yanıltıcı bir tablo var. Anlatmak istediğim olay, kıymetli madenler şemsiye fonuna geldiğiniz zaman burada 4.52 gibi haftalık bir yükseliş gözüküyor. Ama siteyi incelediğimiz zaman kıymetli madenler şemsiye fonunun altında gümüş yok. Maalesef bunun altında gümüş yok. Peki gümüş nerede? Fon sepeti şemsiye fonunun içinde. Aşağı yukarı gümüşün de kazancı %4.52 olmasına rağmen fon sepeti şemsiye fonunda bu oranı yaklaşamıyoruz. Çünkü bu fon sepetinin içinde birçok fon mevcut. Dolayısıyla emtialar bunun içinde, petrol bunun içinde, normal karma fonlar bunun içinde, gümüş de bunun içine koymuşlar. Dolayısıyla bu tabloya baktığınız zaman bir gümüş yatırımcısı olarak yanılabilirsiniz. Evet, biz gelelim şimdi gümüş fonlarımızı incelemeye. Bugün 6 adet fonu inceleyeceğiz. Neden 6 adet olduğunu da göreceğiz. Fon karşılaştırma kısmına geliyoruz. Evet, burada kurucuyla işimiz yok. Tümünü istiyoruz. Şemsiye fon türü. Bahsetmek istediğim olayı burada tekrar göstereyim. Kıymetli madenler şemsiye fonuna geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi burada 10-15 tane ve hepsi altın fonu arkadaşlar. Burada gümüşü bulamıyorsunuz. Peki biz gümüşe yatırım yapmak istiyoruz. Bunu nasıl bulacağız? Şemsiye fonumuzu tümü yapıyoruz. Buradan arayarak fon sepeti seçenekleri içinde bulabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi 5 sayfadan oluşuyor. Her sayfada da 15 tane olduğuna göre hesabı siz yapın. Mesela ilk sayfada ben gümüşü göremiyorum. Böyle bulmak çok zor. Peki nasıl bulacağız? Burayı da yine tümü yapalım. Burada fon ünvan tipi diye bir sekmemiz daha var. Bir üçüncü filtreleme sistemi. Buradan geliyorsunuz. Altın var, alternatif çalışmalar var, çalışanlara yönelik çoklu varlıklar, değişken, döviz falan gibi. Biz burada gümüşü bulacağız. Evet, gümüş diye seçtiğimiz zaman bizim karşımıza toplam 6 tane gümüş fonu çıkıyor arkadaşlar. Ve bunların tamamı fon sepeti şemsiye fonunun altında toplanmış vaziyette. Bir adet daha gümüş fonumuz var ama o serbest fon kapsamı içine girdiği için onu buraya dahil etmemişler. Bizim de küçük yatırımcıyla çok alakası olmadığı için biz de bugünkü değerlendirmemize o fonu almıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi serbest fonlar küçük yatırımcının giremediği fonlar, 1 milyon liranın üzerinde banka mevduatı olan yatırımcıların ve bu belgeyi almış olan yatırımcıların yatırım yapabildiği fonlar. Dolayısıyla biz şimdi bu 6 tane fonun incelemesini yapacağız. Şimdi bunlar Yapı Kredi Portföy'ün, TEB Portföy'ün, Aktif Portföy, Ak Portföy, Deniz Portföy ve Garanti Portföy'ün çıkarmış olduğu gümüş fon sepetleri. Evet, bunların hepsini tek tek inceleyelim arzu ederseniz. Fonun üzerine tıkladığımız zaman Yapı Kredi'nin gümüş fon sepeti sayfasına gidiyoruz. Burada normal dönemlere göre kazançları gösteriyor, grafiğini gösteriyor. Şunu da belirtmek isterim ki bu grafik göstereceğimiz 6 tane fonda da aşağı yukarı çok ufak tefek oynamalarla aynı. Şimdi bizi ilgilendiren kısım burada neydi arkadaşlar? Bir, neye yatırım yaptığını görmemiz lazımdı. Yabancı borsa yatırım fonları ağırlıklı. Bu yabancı borsa yatırım fonları demiş olduğumuz şey aslında ETF'ler. Yani bizdeki tabiriyle borsa yatırım fonları diye geçiyor. BYF olarak geçiyor bunlar. Her iki tabiri de kullanabilirsiniz veya karşınıza çıkabilir. Bunların yabancı olanları yaklaşık %63.83'ünü ayırmış. Onların dışında vadeli işlemlerde nakit teminatları var. Borsa yatırım fonları katılma payları var. Bu borsa yatırım fonları da bizim kendi borsamızda olan paylar. Yatırım fonları katılma payları var. Kıymetli madenler borsasından yaptığı işlemler var. Evet, bu biraz daha aslında fiziki diyebileceğimiz direkt gümüşün birebir artışıyla alakalı bir durum. Şimdi burada fon alış valörü bir gün, satış valörü de 3 gün olarak gösteriyor. Alış ve satışta minimum tutarlar 1, üst sınırlar çok önemli değil. Zaten çok büyük rakamlar vermişler. Kap bilgi adresine gittiğimiz zaman bizi ilgilendiren önemli bir kısım var mı diye fona ilişkin bilgilere bakıyoruz. Evet, burada önemli kısımlardan biri nemalandırma esasları.
Bu şu anlama geliyor. Sizin alım emri verdikten sonra hesabınızdaki para teminata alınıyor. Fon gelinceye kadar, fon sizin elinize gelinceye kadar, daha doğrusu parası ödeninceye kadar geçen zamanda parayı ne şekilde değerlendireceğini anlatıyor. Mesela bu Yapı Kredi portföyünkünde şöyle bir açıklama yapmışlar. Alım talimatı karşılığında tahsil edilen tutar o gün için yatırımcı adına Yapı Kredi Portföy Para Piyasası Fonu'na nemalandırılacaktır. Şimdi sizin paranız gümüş fonuna geçinceye kadar değer kaybetmemesi adına likit bir fon olan para piyasası fonunda değerlendiriyor. Bazı bankalar bunu repo alternatifinde koyuyorlar. O günkü duruma göre repoda ya da para piyasası fonlarında değerlendiriyorlar ki sizin bu geçen süre içinde bir kaybınız olmasın diye. Yapı Kredi'nin fonunda da böyle bir imkanınız var. Burada alım satımla ilgili saatleri bildirmiş. İşte 13.30'a kadar yapılan işlemlerin aynı gün akşam fiyatlarıyla değerlendirileceğini söylemiş ama bizi asıl ilgilendiren kısımlardan bir tanesi yatırım stratejisi. Evet, bu yatırım stratejisini buradaki fon portföyüne dahil edilecek türev araç işlemleriyle birlikte değerlendirmeniz lazım. Burada nelere yatırım yaptığını, hangi mantıkla yatırım yaptığını anlatıyor. Fon portföyüne riskten korunma ve veya yatırım amaçlı yurt içi ve dışında işlem gören döviz, faiz, ortaklık payı, kıymetli madenler, finansal endeksler, sermaye piyasası araçlarına dayalı türev araçlar. Şimdi bu türev araçlar dediğimiz olay aslında kaldıraçlı sistemler. Yani böyle fonu riske atacak bir durumda hedge yapma durumları veya çok garanti iniş çıkışlarda piyasanın yönüne doğru bu opsiyonlu sözleşmelere girebiliyormuş. Bu aslında birçok fon için tercih edilen bir sistem. Riskli olmasına rağmen eğer piyasadaki hareket çok netse bu tür işlemler size para kazandıracaktır. Evet, burada yatırım stratejisinde de paranın en az %80'ini devamlı olarak gümüşe dayalı yatırım fonlarındaki katılma payları ve veya gümüş endeksini takip etmek üzere kurulu borsalarda yatırım fonu katılma paylarına yatırılırmış. Geri kalanı bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Genel olarak fonlarda bildiğiniz gibi bir fonun isminde ne geçiyorsa %80'ini yatırım olarak o enstrümana yatırmaları mecbur.
Burada da adında gümüş geçtiği için gümüş ve gümüşe dayalı, gümüş getirisine dayalı ürünlere yatırmak durumundalar. Evet, böyle tek tek hepsini karşılaştırabileceğimiz ben bir sunum hazırladım. Onu inceleyeceğiz ama bu arada getirilere şöyle bakalım. Bu 6 tane fonun getirileri ne olmuş? Yapı Kredi en fazla kaybettiren olmuş %2 civarında bir oranla. Garanti 1,5, TEP 1,4, Ak Portföy 1,3, Aktif 1,3, Deniz Portföy en az kaybettiren fon olmuş 0,70. Biliyorsunuz kıymetli madenler uzunca bir süredir düşüş trendi içindeydi. Yakın zamana kadar, aslında bu haftaya kadar. Dolayısıyla bu fonların eksi yazması da gayet normaldi. Bu fiyatının ucuzladığı anlamına da geliyor aslında. Şu sıralar yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sanki tam alım zamanı gibi değerlendirebiliriz. Peki soracağınız konu, madem gümüşe yatırım yapıyoruz da gümüş fiyatı sabitken bunların fiyatları niye bu kadar değişken? Aslında gümüşe de baktığınız zaman bir ay içinde bu oranlardan daha fazla bir zarar yazması söz konusu. Şimdi bu farklılıklar neden kaynaklanıyor? Birincisi %80'in dışındaki %20'lik payları nereye yatırdıklarıyla alakalı. Az önce bahsetmiş olduğumuz gibi Yapı Kredi'de kaldıraçlı sistemlere girilen bir imkan var. Dolayısıyla buradan kaybetmiş olabilir. Onun detaylarını fonun normal raporlarına girerek kontrol edebilirsiniz. Ama genel itibariyle bütün fonlar aslında normal getirisini temsil ettiği emtianın üzerinde bir kazanç sağlıyor. Evet, 3 aylıklara baktığımız zaman en iyi durumda olan Deniz Portföy'ün, bu arada aylıkta da en iyi durumda olan Deniz Portföy. 6 aylıkta Garanti Portföy çok daha büyük bir başarı sağlamış. Pardon, gene Deniz Portföy. 6 aylıkta da Deniz Portföy liderliği bırakmamış kimseye. Yılbaşından itibaren Yapı Kredi Portföy bir adım önde. Burada Deniz Portföy dördüncülüğe düşmüş ama aradaki marj bana göre çok ufak. Yani bunu %35 olarak kabul edersek Deniz'inki de %33 gibi. Bir yıllığa baktığımız zaman ise yine Yapı Kredi önde. Bu sefer Deniz 5. Bu şu anlama geliyor sanki kısa vadede çok büyük atak yapmış. Yani 6 aylık, 3 aylık ve 1 aylıkta Deniz Portföy'ün gümüş fonu biraz daha iyi getiriler sağlamış gibi.
Ya bir ekip değişikliği oldu ya da yatırım mantığını değiştirdiler ki böyle bir kazanç oldu. Bunların hepsine dediğim gibi tek tek girerek videonun şeyini uzatmamızın anlamı yok. Ben size hazırlamış olduğum karşılaştırmaları göstereyim. Evet, bu 6 tane fonu kodlarıyla beraber gösterdik. Şimdi ortak özellikleri neler? Bunların tamamı fon sepeti fonu ve dolara dayalı bir endeks üzerinden hareket ediyorlar. Yani sizin paranız ons gümüş gibi, ons altın gibi dolar üzerinden hesaplanıyor. Çünkü yabancı yatırım fonlarına, ETF'lere, ETF'lere yatırım yaptıkları için bunlar da dolarla alıp satıldığı için sizin fonunuzun hesaplamasında da dolar kullanılıyor. Aynı zamanda gümüş sabit kalsa bile doların artışlarından ya da düşüşlerinden de etkilenmiş oluyorsunuz. Bu 6 tane fonun tamamında alım valörü bir gün. Yani aynı gün saat 13'e kadar emir vermiş olduğunuz takdirde o gün akşam belirlenecek olan fiyat sabitlenmiş oluyor. O fiyat üzerinden alım yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bu saati geçtikten sonra 13'ü geçtikten sonra bu ertesi günün akşam fiyatı üzerinden sabitleniyor. Satım valörü ise 3 gün. Bunun sebebi de yurt dışı borsalara bağımlı oldukları için bu altı fonun da satım valörü 3 gün. 3 gün sonra işlem görüyor. Bu 3 gün ve 1 gün dediğimiz şey T1, T artı 1 ve T artı 3. Yani bugünün üzerine bir günü ilave edeceksiniz veya 3 gün ilave edeceksiniz anlamı taşıyor. Tamamı, 6 fonun tamamı %80'i gümüş ve gümüşe dayalı kıymetlere yatırılıyor. TEFAS'a üye tüm kurumlardan da alınıp satılabiliyor. Evet, karşılaştırmasını yaptığımız zaman önce gümüşün getirisine bir bakmamız lazım. Bir yıllık getirisine, yani bu fonların bugün almış olduğumuz fiyatların bir yıl önceki gümüş fiyatlarına baktığımız zaman gümüş o zamanlar 12.36 TL'ymiş. Bir yıllık gümüş getirisi de yaklaşık olarak %58.05 olarak gözüküyor. Aynı dönem için TÜFE hesaplaması da %61.53 oluyor. Şimdi bu kriterlere göre biz 6 tane fonumuzu karşılaştıralım. Bu 6 tane fonumuzun birer yıllık getirileri burada tamamı TÜFE'nin üzerinde kalmış, bir tek Garanti Portföy'ün gümüş fonu hariç. O çok az sınırda %61 gibi bir getirisi olmuş.
Bir yıllık gümüş getirisi ise %58.05 iken tamamı altı fonumuzun da tamamı bunun üzerinde bir getiri sağlamışlar. Düşünün, en düşük olanı Garanti Portföy'ün gümüş fonu olmasına rağmen fiziki gümüşün yaklaşık 3 puan %3 olarak daha iyi bir getiri sağlamış. Bu bize şunu gösteriyor arkadaşlar. Direkt gümüşe yatırım yapacağımıza %3, %5, %10 gibi rakamlara varan değerlerle ki mesela Yapı Kredi Portföy'ün gümüş fonu %68.97 yani %69 getirmiş. Halbuki aynı dönemde gümüşün getirisi %58 yani %11 gibi bir rakam Yapı Kredi daha fazla kazandırmış. O zaman bize fiziki gümüşe direkt yatırım yapacağımıza yatırım fonlarına doğru seçilmiş bir yatırım fonuna yatırım yapmamız çok daha mantıklı gözüküyor ki neredeyse geçtiğimiz seneki mevduat faiz oranları kadar üzerine ilave getirmiş. Zaten fonların güzelliği bu. Profesyoneller tarafından belli sınırlar içinde bu emtiaların kazanç değerleri üzerinde daha alternatifli yöntemler bulmaları ve getiri miktarınızı arttırmaları. Aynı şey bir aylık getiriler için de geçerli. Ben oradaki 6 tane getirinin sadece 2 tanesini aldım. Çünkü bir yıllık olan bize uzun vadede ne kazandırıyor gösteriyor. İstikrarı sağlaması açısından da bir aylık yani yeni trendimiz olan bu önümüzdeki dönemde neler, gümüşün yönü ne tarafa olacağını görmek açısından da bir aylık getirileri dikkate almaya çalıştım. Burada kıssas olarak bizi ilgilendiren önemli konulardan biri de hepsi aşağı yukarı aynı yöntemlerle çalışan fonlar olmasına rağmen yönetim gideri kesintileri baktığınız zaman ağırlıklı olarak 1, 2, 3, 4 tane portföy şirketinin %2, bir tek Yapı Kredi'nin %0.1 ama bunu da 2 olarak kabul edebiliriz. 4 tane Garanti, Yapı Kredi, Aktif Portföy ve Deniz Portföy %2 yönetim gideri kesintisi alıyor. Oldukça makul. Bunlardan sonra TEB Portföy 2.19, %2.19 gibi bir kesinti yapıyor. Ak Portföy ise bunların içinde en yüksek yönetim gideri kesintisi yapan portföy firması olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar fon tercihlerimizi yaparken önemli kriterler. Çok daha fazla getiri sağlayan bir portföy şirketi, daha Yoğun çalışmış, aktif çalışmış bir portföy şirketinin getirisi daha fazlayken kesintisi daha az olduğunu görebiliriz. Peki nelere yatırım yaptıkları konusunda da şöyle bir karşılaştırma yaptığımız zaman bu fon şirketlerinin büyük çoğunluğu yabancı borsa yatırım fonlarına, yani yabancı BYF'lere veya ETF'lere yatırım yapmış. Onu görüyoruz. Maviyle olan kısımları bize anlattığı bu. Ondan sonraki en büyük yatırım ise borsa yatırım fonları, yani Türkiye'deki BYF'lere yapılan yatırımlar ve diğerleri de portföyünü çeşitlendirmiş. Şimdi burada en az çeşitlendirmeyi yapan aktif portföy görmüş olduğunuz gibi 3 tane enstrümana sadece yatırım yapmış. Yabancı borsa yatırım fonları, borsa yatırım fonları ve vadeli işlemler nakit teminatları olmak üzere ki bu nakit teminatlar da hafta içinde giriş çıkış yapan fonları karşılayabilmek için büyük çoğunlukla bütün fon şirketleri daha likit bir yatırım yaparak anında paraya dönüşebilen enstrümanları tercih ediyorlar. Burada en fazla çeşitlendiren firma ise görmüş olduğunuz gibi Garanti Portföy ve arkasından da Yapı Kredi Portföy geliyor. Deniz Portföy'ün de çeşitlendirmesi, pardon, Deniz Portföy en fazla çeşitlendirenlerden bir tanesi. Görmüş olduğunuz gibi buradaki bütün enstrümanların tamamına yatırım yapıyor. Zaten bu dağılım son dağılım olduğu için tahmin ediyorum ki son 6 ay, 3 ay ve 1 aylıkta en iyi getirileri sağlayan firma Deniz Portföy'ün Gümüş Fon Sepeti Fonu. Evet arkadaşlar, şu anda bizim Tefas'ta işlem gören gümüş fonlarını nasıl bulacağımızı, nasıl inceleyeceğimizi, önemli olan kriterlerin neler olduğu konusuna değindik. Bundan sonra artık bu vermiş olduğumuz bilgiler doğrultusunda tercihlerinizi yapabilirsiniz. Ben gümüşü özellikle seçtim. Altın ve gümüş şu anda güzel bir yükseliş trendi içine girmiş bulunmakta bu ay itibariyle. Aslında bir haftalık bir süre içinde yaklaşık %4, 4,5 gibi bir getiri sağlamış oldular bu kadar kısa sürede. Bu trendin de devam edeceği öngörüsündeyim. Daha önceki videolarımda, özellikle ilk bir numaralı videomuzda bahsetmiş olduğumuz gibi şu anda toplama zamanları. Bunlara yatırım yapıp emtianın kendisinden daha fazla getiri sağlayabiliriz bu fonlar sayesinde. Fon tercihlerinizi de doğru yaptığınız zaman getiri miktarınız artacaktır. Evet, videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlı, hayırlı günler, iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Bu arada Çok huyum değil ama videomu beğenirseniz ve abone olursanız da bizleri desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz.